Evet, Isparta Eğirdir gölündeyiz. Dalga, epey bir dalga var. Ördekler, İleride karabataklar var. Ördekler yoğun bir mücadele içinde. Hava rüzgarlı olduğu için göl epey bir dalgalı. Şu tarafta bir tane karabatak var. İki tane, biri dalmış çıkmış. İki ördek karaya çıkmış. İleride birkaç tane daha ördek var. Ördeklerin bu tarafında sanki bir e, ördek veya karabatak ölüsü var. Evet, bir kuş ölüsü. Hatta iki tane. Bir de ileride var.